Karısını kapatmıyor, çocuğunu bir yere yollamıyor, takke taktırmıyor, namaz kıldırmıyor, sohbete yollamıyor. İşte bu ana, bu baba var ya, cehennemin yedinci kat dibi var ya, münafıklar bilmiyorum, paklar mı ondan da aşağı iner mi bilmiyorum yani. Sözde Müslüman ama işte bu münafıklıktır yani. Başka bir şey yok. Sorsan kardeşim, elhamdülillah Müslümanız. Kendimize Müslümanız. Benim dedem hacca kırk beş defa gitmiş. Ulan altmış defa gitmiş. Sana ne dedemden? Onun sevabı dedene, sana ne yani? Bu kafada var yani bizimkiler. Benim dedemin kalbi temiz. E tamam, senin kalbin ne alemde? Benim dedem köşedeki caminin bahçesinde şeyi satıyordu. Tırnak çakısı satıyordu. Tamam. He. Benim babaannem köydeki caminin inşaatına su taşıdı. Tamam. Sen sıfır. Kardeşim, senin deden müftü de olsa, senin anneannen diyanet başkanı da olsa kardeşim fark etmez ki. Sen ila cehenneme zümerasın yani. Allah sana selamet versin. Demek lazım öyle, değil mi kardeşim?
Amin.